Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz kare ve dikdörtgenin alanı. Kare ve dikdörtgen sevimli iki geometrik şeklimiz. Bildiğiniz iki şekil arkadaşlar. Bu şekillerin alanlarını bazen çevrelerini de hesaplayacağız. Evet, Berkay kitabımızın iki yüz seksen beşinci sayfasını açıyoruz ve birlikte dersimizi işliyoruz. Evet, sevgili arkadaşlar, noktalı kağıt üzerindeki karesel ve dikdörtgensel bölgelerimizi görüyorsunuz. Bunlarla alakalı evet beş tane şeklimiz var. Bu şeklin sağ tarafta tablosu var. Birlikte tabloyu dolduracağız. Nasıl dolduracağımızı, ne yapacağımızı anlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu şeklimizin verilen dikdörtgenin alanını hesapladığımızı unutmayalım. Şimdi noktalı kağıt üzerinde biliyorsunuz dört noktayı birleştirdiğimizde küçük karecikler elde ederiz. Şöyle bakın, birleştirdim. Küçük bir kare elde ettim. İşte bu kare bir santimetre uzunluğuna sahipse iki nokta arası bir santimetre karelik bir alan demek arkadaşlar. bir santimetre karelik bir alanı kapsıyor demek. Yani bizim buradaki A B C D dikdörtgenimizde kendisi tanımlamış. Demiş ki daha iyi görün diye kocaman kocaman çizmiş arkadaşlar burada. bir santimetre burayı diyorum. Burayı bir santimetre kare, burayı bir santimetre kare, burayı bir santimetre kare diyorum. dört tane bir santimetre kare oldu. Üstteki bölünmemiş dikdörtgenimizin alanı da ne olur? dört santimetre kare olur. Şimdi burada bir santimetre karelik alanlara bölünmüş kaç bölme var? Görüyoruz. dört bölme var arkadaşlar. dört tane. Peki bu dört taneyi kaç sıra halinde yazabiliriz? Burada bir, burada iki. iki bölme olduğu için iki sıra. O zaman tablomuzu dolduracak olursak hemen sağ tarafa aynı zamanda bakıyorsunuz. A B C D dörtgensel bölgesi için bir sıradaki santimetre kare sayısı bir sırada sayıyoruz. bir, iki, üç, dört kare var. Onun için buraya dört yazıyoruz. Sıra sayısı yukarıdan aşağı arkadaşlar. bir, iki. iki sıra olduğu için buraya da iki diyoruz. Peki toplam santimetre kare sayısı tüm A B C D dörtgenimizde ne olur?
E, hepsini topladığımızda arkadaşlar dört tane aşağıda var. dört tane yukarıda var. dört santimetre kare toplam sekiz santimetre kare. İşte biz bu sekiz santimetre kareyi bulurken çok yorulduk değil mi arkadaşlar? Taş attık. E çok pratik bulabiliriz o zaman. Bir sıradaki santimetre kare sayısıyla sıra sayısını birbiriyle çarptığımda dört çarpı iki yaptığımda sekizi ne yaparım? Hop bulurum. İşte dikdörtgenin alanını kısaca böyle buluyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Kısa kenarla uzun kenara ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Öyle santimetre santimetre karelerle ne yapmıyoruz? Uğraşmıyoruz. Hemen beraber E F G H'a bakalım. Evet, burada tabii bu bir etkinlik arkadaşlar. Karesel bölgeyi bulma. Buradaki tablomuzu da etkinliğe göre dolduracağız. Mecburen sayacağız. Geliyoruz şimdi burada E, F, H, G. E, F, G, H ya da arkadaşlar. Bu şeklimizin nesini istiyor? Bir sıradaki santimetre kare sayısı. Burası yatayda bir sıra oluyor. Evet, şuradaki kareleri bakın birleştirdiğimiz zaman sizler de birleştiriyorsunuz. En azından bir sırayı birleştirdiğimiz zaman kaç tane kare oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare olduğunu görüyorsunuz. O zaman bir sırada altı. Peki sıra sayısı kaç dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra var. Sıra sayısına da ne yazdık? Aynı anda tablomuza yazıyoruz. altı. O zaman arkadaşlar toplam kare sayısını altı çarpı altıdan hemen otuz altı bulabiliriz. Demek ki bu bir sevgili arkadaşlar ne oldu? Kare oldu. altı sıra burada, altı sıra da burada. altı ile altıyı çarptık. Uzunla kısa kenar birbirine eşit oldu. Evet, uzunla kısa kenarın birbirine eşit olduğu dikdörtgene zaten kare diyoruz. otuz altı toplam alanı oldu. Evet, burada I L Z'yi size bırakmışım. K S M N'yi size bırakmışım. O S P R'yi yapmışım. Evet, bıraktıklarımı sizler yapıyorsunuz. Hadi O S P R tabii yapıp fotoğraflayıp bana atıyorsunuz. O S P R'ye bakalım. Bir sırada kaç kare var? Bölelim. bir, iki, üç, dört. Bir sıraya dört tane yazdık. Kaç sıra var? Yukarıdan aşağı sayıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. altıyı yazdık. O zaman tüm arkadaşlar alanımızı bulmak için dört ile altıyı ne yaparız? Çarparız. Kenar uzunlukları dörde altı oldu. dört kere altı yirmi dört toplam santimetre kare sayısı olacak.
S P T U, S P T U olmuş arkadaşlar. S P T U'ya bakıyoruz. S P T U'da bir sırada bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane santimetre kare var. dört yazdık onun için. Peki kaç sıra var? bir, iki, üç, dört. Evet, bu da dört. dörde dörtlük, dört dörtlük bir kare arkadaşlar. dört dörtlük kare. dört çarpı dört ne yapacaktır? Bu iki dördü çarptık. on altı yapacaktır. Hadi bakayım. U, V, Y, Z'yi de e, siz buluyorsunuz. Evet, bu etkinlik bize karenin ve dikdörtgenin alanını nasıl hesaplandığını ortaya koydu. Ama pratik olarak biz pratikliği seviyoruz değil mi? Onun için bu kısmı deftere yazıyorsunuz. Bir kare var. Karenin kenarı belliyse arkadaşlar bölgesi, karesel bölgenin alanı, o bölgenin alanını bulmak için çok yorulmuyoruz. Kenarı kendisiyle çarpıyoruz. A çarpı A. Bir kenar uzunluğu A. A'yı A ile çarpıyoruz. Dikdörtgen olduğu zaman da arkadaşlar kısa kenar, uzun kenar tespit ediyoruz. Buna en boy da deniyor. Evet, kısa kenarla uzun kenarı çarptığımızda da dikdörtgenin alanını pratik olarak buluyoruz. Bu iki formülü defterinize mutlaka yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen aşağıdaki sorularımıza bakıyoruz. Evet, aşağıda verilen karesel bölgelerin alanlarını ne yapalım? İstenilen birim cinsinden bulalım. Bunlar kare ise arkadaşlar alanı kenarın kendisiyle çarpımı. Bir kenarı beş metre olan karenin alanı beş çarpı beş yirmi beş cevabımız. Bir kenarı yetmiş santimetre. Tabi bu ne? Metre kare. Metre ile metreyi çarptığımız için metre kare. M'nin üzerine küçük iki yapıyoruz. Metre kare oluyor. yetmiş santimetre ile yetmiş santimetreyi çarptığımızda arkadaşlar dört bin dokuz yüz santimetre kare birimimiz. Evet, karenin alanı çok kolaymış hocam. Evet, hepsi kolay zaten. Yeter ki anlayalım. Evet, üçüncü karemiz o zaman otuz beş santimetre ise bir kenarı siz alanını buluyorsunuz. Hadi bakalım. Diyorum, size bıraktım üçüncü kareyi. B şıkkında farklı bir uygulama sorumuz var arkadaşlar. Beraber bakalım. Çevresi otuz altı olan karenin alanı. Hmm, çevresini vermişse önce e, alan için lazım olan bir kenarı ne yapmalıyız? Bulmalıyız. Değil mi? Evet. Hadi şuraya bir kare çizelim arkadaşlar. Bu karenin çevresi verilmiş olsun. Bu karenin çevresini bize kaç vermiş? otuz altı. O zaman şu bir kenarı, yani Birbirine eşit dört tane kenarı var. O zaman ne diyeceksiniz? Hocam otuz altıyı hemen dörde bölersek bir kenarı buluruz. Evet, otuz altıyı dörde böldük. Bir kenarı ne oldu? dokuz oldu. Karenin bir kenarı dokuz. Alanı neydi? Az önce yukarıda görmüştük. Kenarın kendisiyle çarpımı. Burada da örnekler yapmıştık. O zaman dokuz kere dokuz seksen bir bu karenin alanı olacak. Hadi bakayım. Çevresi sekiz metre, çevresi altmış dört santim olanların alanlarını metrekare ve santimetre kare olarak siz buluyorsunuz. Yukarıdaki örneğimizi santimetre çarpı santimetre olduğu için santimetre kare cinsinden bulduk. Evet, bu konu arkadaşlar tamamen görsel, şekilsel, zevkli bir konu. Daha önce çokgenlerin çevrelerini yapmıştık. Ee, biliyorsunuz dörtgenlerin ve çokgenlerin. Şimdi kare ve dikdörtgenin alanlarını hesaplayarak yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir pekiştirme örneğimiz. <clears throat> Ne var arkadaşlar? Bir ev planımız var değil mi? Bir evde ne vardır? Bir evde salon vardır, oturma odası vardır, sizin odanız vardır değil mi? Evet, diğer odalarımız mutfak, banyo, yatak odası, yürüdüğümüz koridor, V C. Evet, mimarlar, iç mimarlar sevgili arkadaşlar bunları çiziyorlar. Biliyorsunuz güzel güzel. Ee, sizler de ileride mimar olmak isteyenleriniz varsa artık bunlar bilgisayar programlarıyla çok kolay bir şekilde çiziliyor. Dev gökdelenler, inşaatlar şekilden şekile yapılıyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Yukarıdaki ev planına göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Evin en büyük alanı hangi bölüme aittir? Burada tabii noktalı kağıt üzerinde verildiği için arkadaşlar iki nokta arasını belirtmiş bakın. bir metre. iki nokta arasını bir metre alarak yolumuza devam edeceğiz bu soruda. Evet, en büyük alanı tabii şekle bakar bakmaz salon olduğunu söyleyebilirsiniz. Salonumuzun alanını hemen bulalım o zaman. Salonumuzun alanı arkadaşlar bir dikdörtgenin alanı. Kısa kenar ve uzun kenarı tespit ediyoruz. Uzun kenarımızı saydık dokuz nokta, kısa kenarımızı saydık beş nokta. Evet, salonun alanı o zaman dokuz çarpı beşten ne olacaktır? kırk beş olacaktır. kırk beş metre olduğu için metre kare diyeceğiz. Büyük bir salonmuş. Evet, kırk beş metrekare büyük bir salon. Peki devam ediyoruz arkadaşlar sorumuzun B şıkkında salonun alanı oturma odasının alanından ne kadar büyüktür? Hmm, salonu bulduk. Oturma odasını da bulmalıyız o zaman. Hemen oturma odasına geldik. Kısa kenar ve uzun kenar. Bu da bir dikdörtgen. Zaten evlerimizin çoğunda odalar ya dikdörtgendir ya da karedir arkadaşlar. Ama genelde çoğunlukla dikdörtgendir arkadaşlar.
Evet, dikdörtgen olduğunu söylüyoruz. Burası üç birim değil mi? Noktaları saydık. Burayı saydık. Kaç birim arkadaşlar? altı birim. Oturma odası. O zaman altı çarpı üç oturma odası on sekiz. on sekiz ne? Metre kare. Ne istiyordu bizden? Ee, salon oturma odasından ne kadar büyük? Yani salonunki kırk beşti. Oturma odasında on sekiz bulduk. altı çarpı üçten. kırk beşten on sekizi çıkardık. Cevabımız yirmi yedi olacak. Evet, altta ne istiyor arkadaşlar? Evin her bölümün alanını hesaplayınız. E, salonu hesaplamıştık zaten. E, oturma odasını da hesaplamıştık. Evet, yatak odasına bakıyoruz hemen. Yatak odası eni dört, boyu beş olan nedir arkadaşlar? Bir e, uzun kenarla kısa kenar, kısa kenar dört, uzun kenar beş olan bir oda. dört çarpı beşten yirmi metrekare. Hemen yanında V C var. V C'ye bakıyoruz. E, enimiz kısa kenarımız iki, uzun kenarımız üç olduğu için iki çarpı üçten altı. Çocuk odasına bakıyoruz arkadaşlar. Uzun kenar beş, kısa kenar üç. on beş metrekare bir çocuk odası. Hadi mutfakla banyoyu da siz bulup arkadaşlar cevaplandırıyorsunuz. Evet. Hemen diğer sayfamıza geçtik. Sayfa iki yüz seksen altı. Yani aynı sayfadayız aslında da yan tarafına geçtik. Çok uzun bir yolculuk değilmiş. Evet, burada ne var sevgili arkadaşlar? Aşağıda verilen büyüklükteki her bir alanı kaplamak için bir kenarı yirmi beş santimetre olan kare şeklindeki parke taşlardan kaçar tane gerekir diyor. bir metreye bir metre. E zaten bunun alanı bir çarpı birden bir metrekare olur arkadaşlar. yirmi beş santimetre e, fayanslarla ne yapmış? Şey, parke taşlarıyla kaplamış. Kaç tane olduğunu kolaylıkla burada sayabiliriz. Değil mi? Bunun için bir sırada bir, iki, üç, dört tane var. bir, iki, üç, dört de dört tane sırası var. Bir sırada dört var. dört çarpı dört ne yaptı? on altı yaptı. bir metrekareyi bulduk. on altı tane kullanılıyor. bir metrekareyi bulduktan sonra diğerlerini bulmak aslında çok kolaylaştı. Çünkü bir metrekarede on altı ise dört metrekarede on altının dört katı altmış dört. yirmi beş metrekarede on altının yirmi beş katı dört yüz. altmış dört metrekarede on altının altmış dört katı, hadi bakayım kaç yapar? Siz buluyorsunuz. Evet. D şıkkına bakıyoruz. Eğer dört metreye üç metre büyüklükteki bir e, mutfak tabanı olsaydı bu, bunun için kaç tane kullanırdık? Bu yirmi beşe yirmi beşlik santimetrelerden, e, karolardan diye soruyor. O zaman hemen mutfağın alanını buluruz. Buraya bir mutfak çizdim bakın size. Mutfağın kısa kenarı üç, uzun kenarı dörtmüş. O zaman üç kere dört on iki. Hmm, mutfak on iki metrekare.
bir metrekareye ne düşüyordu arkadaşlar? on altı. Mutfak on iki metrekare. O zaman bu sefer on altıyı kaçla çarparız? on iki ile çarparız. yüz doksan iki tane bu kare parkelerden bulmamız gerekir deriz. Evet sevgili arkadaşlar, zevkli bir sorumuz. Üçüncü sorumuz. Evet. Üçüncü sorumuzda ne var? Bakıyoruz. Çok güzel bir çiftlik evi var. Bugünlerde, karantinalı günlerde çiftlik evleri ne güzel olur değil mi? Bahçeye çıkıyorsun. Çiftlikte sebze bahçen var. Gezebiliyorsun. Ağaçlar, çimenlikler. Araba garajın var. Biraz burada oyalanıyorsun falan. Değil mi? Ağaçlarla, meyvelerle, bahçeyle uğraşmak herkese mutluluk verir deyip sorumuza geçiyoruz. Evet, ne diyor? Sebze bahçesinin etrafına bir sıra tel örgü çekilecek. Kaç metre tel gerekir? Sebze bahçesini bulalım. Garaj, yol, e, a buradaymış. Sebze bahçesi. Evet, bu bir dikdörtgen. Bura on iki ise burası da on iki. on sekiz ise burası da on sekiz. Değil mi? Kısa kenar on iki, uzun kenar on sekiz. İkişer tane olduğu için ikişer tane yazdım. on iki, on iki, on sekiz, on sekiz topladık. altmış. İnanmayan bir daha toplayabilir. Evet, sonra arkadaşlar B şıkkımız biraz yoğun. B şıkkımıza hemen bakıyoruz. B şıkkında ağaçlık ve çim olan bahçenin alanı kaç metrekaredir? Ağaçlık alan burada. Evet, çizilmiş dikdörtgenlerin dışında kalan araziyi soruyor. Yani ağaçlık ve e, çim olan yeşillik alanı soruyor. O zaman tek tek bu dikdörtgenleri, garajı, yolu, evi, sebze bahçesini hesaplamalıyım. Büyük çiftlik alanından ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. O zaman önce büyük alanı bulayım. En büyük dikdörtgen yirmi beşe kaç? kırk altı. Hemen sizin için burada çarptım. yirmi beş çarpı kırk altı bin yüz elli yapar tüm alan. Evin alanını bulmak istiyorum. Ev on altıya onlukmuş. Bu da bir dikdörtgen. on altı ile on. Kısa kenar çarpı uzun kenar yaptım. yüz altmış. Sebze bahçesi az önce konuştuk bunu. on ikiye on sekiz. on iki çarpı on sekiz iki yüz on altı buldum. Garaja geldim. Garajın arkadaşlar kısa kenarı dört, uzun kenarı sekiz. dört çarpı sekiz otuz iki buldum. Garajı bir kenara yazdım. Evet, yolu bulmak istedim. Ay, yol biraz parçalı bir yol değil mi arkadaşlar? Şurayı bir ne yaptım? Birleştirdim yolda. Dikkat edin, küçük bir çizgi çektim burada. Neden? Çünkü iki dikdörtgen olarak bulmak istedim. Direkt bulamıyorum. Böyle böldüm. Bölünce ne oldu? Burası üç metreydi. Şurası. Burada üç metre oldu. Bura üç metre. Karşısı da üç metre dolayısıyla sekizden üç çıktı. Buraya beş kaldı. Şurada küçük dikdörtgenin alanı üç çarpı beşten on beş. Büyük dikdörtgen yolun alanı ise arkadaşlar yirmi artı üç uzun kenarı oldu. yirmi üç kısa kenarı da üçtü. üç çarpı yirmi üçten altmış dokuz. Bu ikisini topladım. on beş altmış dokuz daha ne yaptı?
Tabii ki seksen dört yaptı. Şimdi bütün alanları yol dahil buldum. O zaman ağaçlık alanı bulmak için tüm alandan bulduğum bütün alanları ne yapıyorum? Çıkarıyorum ve cevabımı altı yüz elli sekiz buluyorum. Güzel bir soruydu arkadaşlar. İçerisinde birçok hesaplama yaptığımız. Evet, bu konumuzda neler yapacağımızı çok iyi anladınız. Kare ve dikdörtgenlerin alanlarını bulacağız. Evet, aşağıda farklı biçimlerde verilen tahta parçalar, parçaların yüzüne cila, kenarlarına çerçeve yapılacak. Kenarlarına çerçeve demek çevre uzunluğunu bulmamız gerekiyor demek. Yüzüne cila demek boya badana işleri de alan kaplama demek arkadaşlar. O zaman hem alan hesaplayacağız hem çevre hesaplayacağız demektir. Evet, tahta yüzeylerin alanlarını ve çevre uzunluklarını bulun demiş. Evet, hemen bulamıyorsak bakın az önce yolu parçaladığımız gibi şeklimizi uygun farklı dikdörtgenlere bölebiliriz. Burada bakın şu kesik kesik çizgimiz A bir ve A iki alanlarını gösteren iki farklı dikdörtgen oldu. A birin alanı için kısa kenar dokuz, uzun kenar yirmi üç. yirmi üç çarpı dokuz iki yüz yedi. A ikinin alanı için bakın yirmi yediye otuz sekiz. Uzun kenar otuz sekiz, kısa kenar yirmi yedi. yirmi yedi çarpı otuz sekiz bin yirmi altı yaptı. Her ikisini topladığımızda tüm alanı bin iki yüz otuz üç buluruz. Çevre için arkadaşlar çevre dış hattı dolanacağız demek. Ne kadar uzunluk? Etrafında koşacağız, bir tur atacağız. Tur atmak için bir yerden başlayacağız. yirmi üçten başladık. Buradan başladık diye. Buraya yirmi üç, sonra dokuz, sonra on beş, yirmi yedi, otuz sekiz, otuz altı. Tekrar yirmi üçe geldiğimizde şu çevreyi dolanmış olduk. Hepsini topladığımızda yüz kırk sekiz oldu. Evet, şimdi heyecanlı olan yerler sevgili arkadaşlar bizim yapacağımız, sizlerin yapacağı yerlere geldik. Evet, bu şeklimizin nesini istiyor? Yine yukarıdaki gibi alanını ve çevresini istiyor. Evet, yani bu tür soruları çözerken farklı farklı düşünceler olabilir. Ne demiş atalarımız? Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır demişler. Ben burada yoğurdumu üç kasede bitirdim arkadaşlar. Ne yaptım bakın, bu şeklimi bir, iki çizgi atarak buradan üç alana böldüm. üç tane farklı dikdörtgene böldüm. A bir ile A üçün daha sonra aynı dikdörtgenler olduğunu anladım. Evet, A biri bulmak istiyorum. Kısa kenarım sekiz, uzun kenarım kaç? yirmi sekiz. Buradan görüyorum onu.
sekiz çarpı yirmi sekizden A biri iki yüz yirmi dört. Ortadaki A ikiyi bulmak için arkadaşlar kısa kenarım yirmi, uzun kenarım burası. Burası da yirmi sekizden altı çıktığında yirmi iki kalır. yirmi çarpı yirmi iki dört yüz kırk. Evet, diğer dikdörtgenim A bir ile aynı A üç. sekiz çarpı yirmi sekiz yani iki yüz yirmi dört. Hepsini topladım. sekiz yüz seksen sekiz. Kolaymış değil mi? Evet. Kolay. Çevresini bulmak için bir tur atacağım. Tura nereden başlamışım? Buradan başlamışım. yirmi sekiz, otuz altı, yirmi sekiz, sekiz, altı, yirmi, altı, sekiz. Başladığım noktaya bir tur atıp geleceğim. Yolumun üzerindeki bütün uzunlukları yazdım ve topladım. Cevabım yüz kırk olacak. Evet sevgili arkadaşlar, B şıkkına bakıyoruz. B şıkkındaki e, alan ve çevreyi bulacağız. Hemen dikdörtgenimi şuradan, zaten burası böyle beni birleştir der gibi duruyor değil mi? Sorularda sırıtacak zaten arkadaşlar orası. Beni birleştir, beni birleştir diye. Dediğim gibi yani iki parçaya bölerek bunu veya hocam ben bunu dört parçaya bölmek istiyorum, üç parçaya bölmek. Keyfim bilir. Sonuç aynı çıkacaktır. Farklı parçalara bölüp bulmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı birleştirdim. A iki oldu bak burası. Burası A bir dedim. Önce büyük dikdörtgenin A birin alanını bulmak istiyorum. Kısa kenar çarpı uzun kenar otuz iki, kırk beş. kırk beşi nereden elde ettik hocam ya, burada yazmıyor. Nereden? Buradan. Burası on altı, burası on yedi, burası da on iki. on altı, on yedi, on ikiyi topladık üçünü kırk beşi verir. otuz iki çarpı kırk beş bin dört yüz kırk. A birin alanı, A ikinin alanı on yedi uzun kenar, on kısa kenar, on yedi çarpı ondan yüz yetmiş. İkisini topladık bin altı yüz on. Çevre en kolayı çevre arkadaşlar. Bir nokta belirleyip bir tur atıp o noktaya geri geliyoruz. otuz ikiyi aldık. Sonra böyle gittik çevrede kırk beşi aldık. otuz ikiyi bir daha aldık. on altıyı, onu, on yediyi, onu, on ikiyi aldık. Çevredeki bütün uzunlukları yazdık ve topladık. yüz yetmiş dört yaptı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar konumuz bu. Kare ve dikdörtgende alan. Yandaki güzel güzel şekillerimizi size bıraktım. E, hesaplayıp çevre ve alanlarını fotoğraflayıp bana atıyorsunuz. Ve arkadaki e, testimizi, yedi soruluk bir testimiz var. iki yüz seksen sekizi de aynı şekilde yapıp e, ve e, sizlere ulaştıracağım. Testleri de çözüp cevaplarımızı kontrol ediyoruz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kucaklıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.